Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Özellikle kadın takipçilerimden S U V'lerle ilgili sıklıkla soru alıyorum. Ben de bugün ikinci el olarak satın alabileceğiniz üç S U V modelini sizler için seçtim ve birlikte inceleyeceğiz. Biz kadınlar S U V'leri seviyoruz. S U V'leri trafikte kullanırken nasıl kendimizi güvende hissediyorsak, ikinci el araç satın alırken de güvende hissedeceğimiz bir yere geldim. Otosor'dayım. Otosor, ikinci el araç satan kurumsal bir firma olmasının yanında müşterilerine özel sunduğu ödeme seçenekleri ve cazip kampanya fırsatlarıyla da dikkat çekiyor. Hadi gelin sizler için seçtiğim bu üç S U V'yi birlikte inceleyelim. Sonrasında hangi ödeme seçenekleriyle satın alabileceğimizi hep birlikte görelim. Otosor'da üç farklı ödeme seçeneği bulunuyor. Standart vadeli taksitte yüzde otuz peşinatınızı ödedikten sonra kırk sekiz aya kadar taksit yapabilirsiniz. İkinci olarak ileri vadeli taksit seçeneğinde ise peşinatınızı ödedikten doksan gün sonra taksitlerinizi ödemeye başlayabilirsiniz. otuz altı aya varan taksit seçeneği sunuyor. Son olarak kademeli taksit seçeneğinde ise kendi bütçenize göre yıllık artışlarla taksit miktarlarınızı ayarlayabilirsiniz. yirmi dört ila otuz altı aya varan taksit seçeneği sunuyor. Ama bununla da kalmıyor. Otosor müşteri ihtiyaçlarına göre dönemsel kampanya seçenekleri de sunuyor. Mesela şu sıra kısıtlı bir süre için bir milyon T L'nin altındaki araçlara sıfır peşinattan başlayan kırk sekiz ay taksite kadar uzanan bir kampanyası var. Bence bunu da mutlaka inceleyin. Hadi şimdi sizler için seçtiğim bu S U V'leri incelemeye başlayalım. İlk S U V'miz Ford Puma. Arkadaşlar B segmentinde çok sevdiğim sportif bir S U V ile başlıyorum. Ford Puma. Aslında ben buraya gelmeden araçlarımı Otosor'un mobil uygulamasından seçtim ve bütün özelliklerine baktım. Buradan incelemesi oldukça kolay. Ford Puma oldukça sportif ve tasarımıyla dikkat çeken stil sahibi bir model. Bence araç kullanmaya yeni başlayanlar, öğrenciler, yeni çalışmaya başlayan kadınlar ya da evin ikinci aracı olarak çok rahatlıkla kullanılabilir. Hatta sunduğu bagaj çözümleri sayesinde yeni bebeği olan aileler için bile bence ideal. Megabox özelliği sayesinde dört yüz elli altı litreye varan bir bagaj hacmi sunuyor. B segmentinde böyle bir hacim bulmak gerçekten kolay değil. Ve motor seçenekleri bir litre benzinli EcoBoost motoru ve otomatik şanzımanı var Ford Puma'nın.
Ben Ford'un sürüş keyfini her zaman çok severim. Sportif sürüşü sonuna kadar hissedebilirsiniz. Zaten Ford Puma aynı zamanda da bir rally aracı. O yüzden bende ayrı bir yeri var. Rally ruhunu yakalamak için de azıcık benzinden ödün vermeniz gerekebilir. Nihayetinde performanslı ve sportif bir araca biniyorsunuz. Evet, şimdi OtoSOR'un mobil uygulamasından baktım demiştim. Bu aracın model yılı iki bin yirmi üç ve kırk iki bin iki yüz kilometrede. Bir de bu uygulamadan en sevdiğim özellikle hasar bilgilerini de detaylıca görüyor olmanız. Bütün parçalarının orijinal olduğunu ve hiçbir hasar kaydının olmadığını da buradan teyit ettim. Gelelim OtoSOR'un Ford Puma için sunduğu ödeme seçeneklerine. Zaten mobil uygulamadan bu ödeme seçeneklerini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Standart vadeli taksit ve ileri vadeli taksit seçeneklerini OtoSOR bize sunuyor. yüzde otuzdan başlayan peşinatla on iki ay taksitli olarak Ford Puma'nızı Otosor'dan alabilirsiniz. Ve geldik ikinci S U V modelimize. Kadınların çok sevdiği bir Fransız markası Peugeot üç bin sekiz. Zaten ebatlarımız da büyüdü. O artık bir aile arabası. C segmentinde Türkiye'de de çoklukla tercih edilen bir model. Üstelik de bir beş dizel motoruyla oldukça ekonomik. Şehir içinde dört buçuk litrelerde, ortalamada ise üç nokta dokuz litre yüz kilometrede yakıt harcıyor. Ben tasarımını çok beğeniyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Göz alıcı bir güzelliği var. Evet, bagaj hacmi de ona keza beş yüz yirmi litre sunduğu bagaj hacmiyle ailenizle çok güzel uzun seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Valizleri sığdırmak hiç de zor olmayacak. Bu heybetli aracı şehir içinde kullanmak sizi korkutmasın. Çünkü küçük çaplı direksiyonu oldukça çevik ve fonksiyonel. Şehir içindeki dar sokaklara rahatlıkla girip manevra yapabilirsiniz ve aynı zamanda teknolojisi sayesinde, yani geri görüş kamerası, park sensörleri gibi teknolojik özellikleri sayesinde de dar alanlara aracınızı rahatlıkla park edebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim üç bin sekizi ikinci el olarak Otosor'dan almak istediğimizde bize neler sunuyor? Bu modelimiz iki bin yirmi üç model. Sizin için yine yepyeni bir araç seçtim. Ve sadece yirmi dört bin dört yüz elli kilometrede bir dizel model için oldukça yeni sayılır. Hasar bilgileri ise tertemiz. Fiyatına gelince bir milyon sekiz yüz kırk beş bin lira arkadaşlar. Otosor'un bu aracı almak için bize sunduğu ödeme seçenekleri ise standart vadeli taksit ve ileri vadeli taksit seçeneği. Yine yüzde otuz minimum peşinatınızı ödeyip on iki ay taksit seçeneğiyle bu güzel C segmenti S U V'ye sahip olabilirsiniz.
Arkadaşlar, sitede görünce dayanamadım. Beklentileri biraz daha büyüttüm. Gördüğünüz gibi ben de yanında oldukça küçük durdum. Ama renk uyumu olarak bence en iyi yakaladığım S U V. iki bin on sekiz model Land Rover Discovery. E segmentinde kocaman bir arazi aracı. dört çeker özel diferansiyel sistemi sayesinde araziye de gönlünüzce girebilirsiniz. Adı üstünde Discovery. İstediğiniz gibi dünyayı keşfedebilirsiniz. Dizel olması sayesinde de daha ekonomik iki litre bir dizel motoru var. Ayrıca süspansiyon sistemiyle de araç alçalıyor ve yükseliyor. Yani girdiğiniz araziye göre yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Tam bir arazi canavarı aslında. Ama aynı zamanda da stil sahibi değil mi? Dıştan görüntüsü bence çok güzel. Zaten premium segment araçlarda benim en sevdiğim özellik, araç iki bin on sekiz model olsa bile görüntüsüyle günümüze kadar o modernliğini koruyor. Ben zamansız tasarım olarak nitelendiriyorum bu tarz araçları ve aracımız iki yüz kırk beygir gücünde beş yüz Newton metre torka sahip. Zaten bu tork değeriyle bile ne kadar güçlü olduğunu anlıyorsunuz. Evet, gelelim bu heybetli lüks Discovery'nin kilometresine ve hasar durumuna. yüz bin iki yüz beş kilometrede arkadaşlar. Evet, kilometresi biraz fazla çünkü iki bin on sekiz model yılı ama aynı zamanda da dizel motor olduğu için hala bence satın almaya değer. Hasar bilgilerine baktığımızda da burada sağ kapısının, ön ve arka kapısının boyalı olduğunu görüyorum. Burada her şey net bir şekilde açık. O yüzden hani ikinci elde güven önemli diyorum ya, ne aldığınızı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gelelim bu lüks ve heybetli aracın fiyatına. üç milyon iki yüz bin T L arkadaşlar. Otosor'dan bu aracı peşin olarak ve güvenle satın alabilirsiniz. Yalnız Discovery'nin sıfır fiyatının on iki milyonla on üç milyon arası değiştiğinin de altını çizmek isterim. üç milyon seviyesinde dört çeker böyle lüks bir araca sahip olmak bence değer. Evet arkadaşlar, sizler için seçtiğim üç S U V'yi inceledim. Göz alıcı tasarımıyla dikkat çeken aile arabası üç bin sekiz, heybetli görünümüyle ve dört çeker özellikleriyle Land Rover Discovery ve stil sahibi sportif sürüşüyle ön plana çıkan Ford Puma. Peki siz olsanız Otosor'dan güvenle satın alabileceğiniz bu üç S U V'den hangisini tercih ederdiniz?
Yorumlarda buluşalım. OtoSOR'un web sitesinden ve mobil uygulamasından dilediğiniz aracı inceleyebilir ve ödeme seçenekleri hakkında detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayça'nın Arabaları ve otosor YouTube kanalını takip etmeyi ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın diyorum. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.